Bu film sadece Allah rızası için hazırlanmıştır. Bu yüzden bu filmin kopyalanmasında ve dağıtılmasında hiçbir sakınca yoktur. Hz. İsa'ya Rabbimiz diyecek kadar sıkı bir Hristiyan olan tarihçi Arthur Weigall'in Hristiyanlık hakkındaki samimi itirafları şu şekildedir. Hristiyan doktrinlerinin İsa Mesih'ten değil de putperest kaynaklardan kaynaklandığına inanmaktayım. Kiliseye ait Hristiyanlığın büyük bir kısmının putperestliğin yeniden giydirilmiş hali olduğu öyle açıktır ki, bir kimse onun hakkında eski putperest tanrılarının son kalesi dahi diyebilir. Ben bu antik tanrıları tapınmanın asla ölmediğine ve bugün bile hala onu bilmeden Hristiyan ibadet yerlerinde ve dinsel törenlerde anlatılan putperest efsanelerde devam ettirdiğimize inanmaktayım. İsa tarafından dışarı atılan eski tanrılar tekrar nüfuz ettiler ve bir kez daha kendilerini meydana çıkardılar. Onların tapınakları yok edildi ve sunakları terk edildi. Buna karşılık onlar kiliseye geldiler ve bugün siz onları kendi eski şekilleriyle inkar edenler tarafından başka adlar altında tapıldığını görürsünüz. Putperestliğin kutsal çanları şimdi kilisenin kutsal çanlarıdır. Jüpiter ve Apollo'nun heykelleri, Aziz Peter ve Aziz Paulus'un heykelleri oldu. İsis'in resimleri Bakire Meryem'inkilere dönüştü. Geleneklerle insanları sevindiren putperest festivalleri devralmak ve onlara Hristiyanlık açısından değer vermek belirgin bir Hristiyan politikasıdır.
Rorate caeli desuper.
Hristiyanlıktaki putperestlik. Alemlerin Rabbi olan Allah, insanoğlunu imtihan için dünyaya gönderdi. Ama zamanla insanoğlunun bir kısmı, kendisini yaratan Allah'a karşı hayali tanrılar uydurdu. Bu uyduruk tanrıların temelini ise doğa olayları oluşturuyordu.
Şimşek çakmasından esen rüzgarlara, denizlere, güneşe varıncaya kadar hepsine dair uyduruk tanrılar icat ettiler. Olimpos Dağı'nda yaşadığına inanılan hayali tanrılar ve benzeri mitolojik hikayelerin temelinde işte bu tabiat olaylarının canlandırılması ve onlara şahsiyet verilmesi yatar. Çağımız insanının en büyük eğlence araçlarından birisi nasıl televizyon ve bilgisayarsa, bu araçlara sahip olmayan eski dönemlerdeki insanların en büyük eğlencesi de masallar, hikayeler, efsaneler anlatmak ve dinlemekti. Hatta bunu bir ücret karşılığında yapan profesyonel anlatıcılar da vardı. İnsanlar Binbir Gece masalları örneği gibi masal hikaye oluşturmak için zaman ayırıyorlardı. Bu yaygın zihinsel bir uğraştı. Bu masallar ve mitolojik hikayeler kulaktan kulağa yayılıyordu. Zamanla bütün bu uyduruk hikayeler putperestliğin esas kaynağı oldular. Allah'ın çağlar boyunca yeryüzünde görevlendirdiği bütün peygamberlerse bu putperest inançlarını yok etmek için mücadele ettiler. İşte bu görevlendirilen peygamberlerden biri de Hazreti İsa'ydı. Onun esas görevi ise Hazreti Musa ile gönderilmiş olan mesajı bozan İsrailoğullarını uyarmak, onları ıslah etmek ve de son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin geleceğini müjdelemekti. İsa peygamber, diğer peygamberler gibi bütün tebliğ ve öğretilerinde tek bir olan Allah inancını anlattı. Her türlü bozulmaya, sapmaya ve zorbalığa karşı insanları uyararak Allah'ın rızasına uygun yaşamaya ve yalnızca O'na ve O'nun indirdiklerine teslim olmaya çağırdı. Kendilerinin Tevrat'ın uygulayıcısı olduklarını iddia eden fakat gerçekte şekilcilikten ileri gidemeyen ve kendi yorumlarını din yerine koyan bir toplumun içerisinde din mücadelesini vermeye çalıştı. Allah'ın elçisi Musa'dan sonra onun getirmiş olduğu vahyi tahrif edenleri, çarpıtanları uyarmak için gelen İsa peygamberin bu dünyadan ayrılmasından sonra aynı akıbete onun getirdiği ilkeler de uğradı. Hz. İsa yeni bir din kurmamasına rağmen kendisinin dünyadan ayrılmasından sonra getirdiği mesaj tahrif edilip Hristiyanlık adını aldı. Hristiyanlık yoğun bir şekilde putperest inançların etkisi altında kalmıştır. Özellikle sonradan Hristiyan olan Romalı ve Yunanlılar kendi putperest inançlarını da Hristiyanlığa bulaştırdılar. Hristiyanlık en çok Roma'da yayılmış olan Sol Invictus ve Mitraizm inançlarından etkilenmiştir. Sol Invictus ve Mitracılık birbirlerine o kadar yakındırlar ki çoğu zaman karıştırılırlar. Her ikisi de güneşin önemi üzerinde durur. Pazar gününü kutsal kabul eder. 25 Aralık'ı önemli bir doğum şenliği olarak kutlarlardı. Bunlardan Mitra kültürü önce Hintlilerden Perslere sıçradı. Perslerin Yunanlılarla olan savaşlarından sonra Yunan dünyasında tanındı. Oradan da bu inanç Romalılara geçti. Mitra, putperest Roma'nın